Git artık ya, git, git, git.
Derdin ne senin?
Derdim falan yok, tamam mı? Yok.
Niye peşimdesin sen benim ya?
Zeynep peşinde falan değilim. Defol git.
Peşimdesin işte. Ne güzel kurtulmuştuk, yine mahvettin her şeyi.
Madem ki istiyorsun,
Ya sen ne kadar çok konuşuyorsun, gitsene.
Bana ne yapacağımı söyleme.
öyleyse durma git.
Sen o küçük sevdiğinin yanına git, tamam mı?
Beni düşünme, rahat ol,
Hadi.
Bilerek vurdun değil mi?
yalnız kalabilirim.
Ya sen ne adi bir herifsin? Ya sen ne adi bir herifsin?
Sen de bilirsin hiçbir acı sonsuza dek sürmez.
Nefret ediyorum senden, tamam mı? Nefret ediyorum.
Hatta her an yeniden sevebilirim. Olmazdı bende, biliyorum haklısın, haydi git. Korkma, seninle gerçekten dost olabilirim. Aslında ben de uzun zamandan beridir sana ayrılmak istediğimi söylemedim. Haydi git, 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 gitme, dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur
Zeynep neden buradasın?
Seninle konuşmak için.
daha şimdiden, deliler gibi özledim.
Zeynep. Neden buradasın?
Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var.
Zeynep git başımdan.
Gitmeyeceğim.
Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim.
Bana baksana sen. Ya bana bak diyorum. Ne yaptım ben sana ya? Hı? Ne yaptım? Neden bana böyle davranıyorsun? Senin derdin ne?
Sensin derdim.
Tamam söyle o zaman. Söyle ne yaptıysam söyle, özür dileyeyim gerekiyorsa.
Özür dileme. Özür falan dileme, tamam mı?
Neden ama?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Neden?
Zeynep. Bırak Tamam mı? Bırak beni. Takip etme.
Kerem lütfen.
Bırakacak mısın? Ha? Cevap ver!
İkimiz için de doğru olan
Ya tamam. Tamam bırakacağım, bırak beni.
Buraya bir daha gelirsen, eğer beni bir daha takip edersen...
böylesi git. İnan bana sandığın kadar üzgün değilim.
Yapma. Yapma tamam, bırak işte, bırak, yapmayacağım.
İçimde yepyeni bir hayata başlamanın sevinci ve heyecanla artık git, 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 gitme. Dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim.
Duymadım Kerem, duymadım de. Duymadın değil mi hiçbir şey?
Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi.